Merhabalar. Bugün bol yeşillikli bir patates salatası yapacağım. Özellikle salatamın içerisinde rendelenmiş salatalık kullanacağım. Denemenizi tavsiye ederim. Çünkü sarımsak ve yoğurtla birleşince gerçekten çok lezzetli oluyor. Yaklaşık 1 kilo patatesim var. Patateslerimi haşladım. Haşlarken de öncelikle kabuklarını soydum ve birkaç parçaya ayırdım. Daha rahat haşlansın, daha çabuk haşlansın diye. Yaklaşık bir tatlı kaşığı tuzumu ilave edeceğim. Patateslerimin biraz sıcağını çıkaracağım. Patateslerimi ılıtıp ezeceğim. Patateslerim soğurken ben içine birkaç diş sarımsak ezeceğim. Patateslerim soğudu. Bir çay bardağı zeytinyağı kullanacağım. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bir su bardağı yoğurdum ilave edeceğim. Ardından ezmiş olduğum sarımsakları, yoğurtla patatesi önce bir karıştırırsanız karıştırmanız daha kolay olur. Ben yaklaşık 3 tane orta boy salatalığımı rendeledim. Ardından 4-5 tane yeşil soğanımı doğramıştım. Ben taze nane de doğradım. Biraz taze nane. Ve salataların olmazsa olmazı maydanozumuz.
Ben salatamı kalıba dökeceğim. Borcamlarda da çok hoş oluyor. Daha rahat çıkması için kalıbımın kenarlarını ve tabanını biraz yağlayacağım. Dolapta bekleteceğim için biraz daha rahat çıkacaklar. Salatam yaklaşık 3 saattir buzdolabındaydı. Ama mümkünse bir gün önceden yaparsanız çok daha rahat edersiniz. Kalıbımdan çıktı. Bundan sonra istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben birazcık salçayla yağ yakacağım ve bir miktar yine yoğurtla süsleyeceğim. Sarımsaklı yoğurtlu salatalıklı patates salatam yenmeye hazır hale geldi. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben üstüne sade yoğurt koydum. Biraz yağ yaktım. Bir kısmına nane koydum. Mısır ve kornişonlarla süsledim. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ama kalıplara yaparken yoğurdunuzu çok fazla koymayın. Yoğurdunuzu fazla koyduğunuzda kalıptan çıkmaz. Çok yumuşak olur. Onun için yoğurdunuzu eklerken birazcık dikkatli ekleyin, yavaş ekleyin. Yani yarım su bardağını ekleyin, kıvamına bakın. Ama dediğim gibi borcamda da çok güzel oluyor. Büyük boy borcamlarda bu ölçüyle yapabilirsiniz. Çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.